Arkadaşlar merhaba, Muhabbet Kuşlarım kanalına hoş geldiniz. Kuşlar için zararlı bitkiler. Kuşlar için zararlı bitkiler olduğunu biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Yemyeşil alanlarda yaşayan kuşlarınızın bazı çiçekler konusunda hassasiyeti vardır. Üstelik bunların birçoğu evde bakılıyor. Böylece evde beslediğiniz minik dostunuz için nelerin zararlı, hatta zehirli olduğunu öğrenebilirsiniz. Kokina çiçeği. Kokina çiçeği genel olarak özel günlerde dekorasyon amacıyla veya yılbaşında eşleri ve sevgilileri mutlu etmek için kullanılır. Fakat bu küçük tohumlu bitkiler kuşlarınız için oldukça zehirlidir. Bu çiçeği kuşlar böğürtlen gibi görebilir. Bunu tüketen kuşlar kısa süre içerisinde zehirlenir. Evcil kuşlarınızın sağlığını korumak için bu çiçeği dekorasyonlarda kullanmamaya dikkat edin. Zambak. Nergis zambağı ve güzel hatun çiçeği olarak tanınan bu bitki türü kuşlar için zehirli bitkiler arasında yer alır. Kuşların nergis zambağını yutması, dokunması veya soluması oldukça zehirli olabilir. Eğer evinizde bir nergis zambağı bulunuyorsa ve kuşunuzda ishal, kusma gibi belirtiler varsa muhtemelen evcil kuşunuz bitkinizden zehirlenmiştir. Evcil kuşlarınızın sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayabilmek için kuşlar için zehirli bir bitki olan nergis zambağını bulundurmamak doğru bir karar olacaktır. Nergis, bahar aylarının popüler çiçekleri arasındadır. Evinize bir nergis çiçeği aldıysanız mutlaka kuşlarınızla temas halinde olmamasına dikkat edin. Nergisler çoğu evcil kuş türü için oldukça zehirli olabilir. Evcil kuşlar eğer bir nergis çiçeğinin yapraklarını veya tohumlarını yuttuysa toksik zehirlenmeler yaşayabilir. Kusma veya ishal gibi belirtiler gösterebilir. Nergis çiçeğiyle temas halinde bulunan evcil kuşlar şiddetli mide ve bağırsak sorunları yaşayabilir. Bu sebeple kuşlarınız için zehirli olabilecek bu bitkiye oldukça dikkat etmeniz gerekir. Sarmaşık. Sarmaşık bitkileri birçok evde kullanılan popüler bitkiler arasında yer alır. Fakat bu bitkiler birçok evcil kuş türü için oldukça zararlıdır. Çeşitli sarmaşık türleri kuşlarda ishal, karın ağrısı, kusma gibi rahatsızlıklara neden olabilir. Evcil kuşlarınızın sağlıklı bir yaşam sürebilmesi için evinizde sarmaşık bulundurmaktan kaçınmalısınız. Sarmaşığın farklı türleri de evcil kuşlar için zehirli olabilir. Lilyum. Herkes tarafından oldukça sevilen lilyum bitkisi evcil kuşlar için zehirli bitkiler arasında yer alır. Lilyumlar bir kuşun ağzında veya sindirim sisteminde ciddi tahrişlere neden olabilir. Bu sebeple çiçeklerinizin arasında veya evde zambak bulundurmamaya özen göstermeniz gerekir. Bu bitkiyi yiyen kuşlar ciddi sağlık sorunlarıyla karşılaşabilir.
Ökse otu. Genel olarak süslemeler için kullanılır. Bu süslemeler için kullanılan bitkiler de evcil kuşlar için oldukça zehirlidir. Kuşlarınızın sağlıklı bir yaşam sürebilmesi için süslemelerinizde ökse otu kullanmaktan kaçınmalısınız. Evcil kuşlar ökse otu kullandığında kusma, ishal, depresyon ve iştahsızlık gibi sorunlarla karşılaşabilirler. Bunun yanı sıra ökse otu kuşlar için oldukça ölümcül de olabilir. Kuşlarınızın bulunduğu ortamlarda ökse otu bulunmamasına emin olmanız önemlidir. Gündüz sefası. Bu bitki evcil kuşlar için zehirli on bitki arasında yer alan bir diğer tehlikeli bitkidir. Gündüz sefası bitkisi L S D'ye benzer bir madde içermesinden dolayı kuşlar için zehirli olabilir. Evcil kuşlarınızın hayatını tehlikeye atmamak için gündüz sefası bitkisini aynı ortamda bulundurmamaya özen gösterin. Atatürk çiçeği. Canlı renkleriyle herkes tarafından sevilen bu bitki kuşlar için oldukça zehirlidir. Atatürk çiçeği bitkisi kuşlarda zehirli ishal, kusma, iştahsızlık gibi önemli sorunlara yol açabilir. Mide ve bağırsak sorunlarının yanı sıra ciltlerinde yanmaya ve tahrişe de sebep olabilir. Evcil kuşlarınızın sağlıklı bir şekilde yaşayabilmesi için kuşlarınızla Atatürk çiçeğini aynı ortamda bulundurmaktan kaçınmalısınız. Evcil kuşlar için oldukça zehirli olan bu bitki çoğu zaman ölümcül de olabilir. Yonca. Şans getirdiğine inanılan yonca çiçeği herkes tarafından sevilse de evcil kuşlar için zehirli olan bir diğer bitkidir. Evcil kuşlarda farklı sağlık sorunlarının yanı sıra titreme ve aşırı tükürük gibi çeşitli rahatsızlıklarda görülmesine neden olur. Yonca çiçeği sadece evcil kuşlar için değil, aynı zamanda kedi, köpek ve evcil hayvanlar için de zararlıdır. Hayvan dostlarınızın sağlığını koruyabilmek için yaşam alanlarınızda yonca çiçeği bulundurmadığınızdan emin olun. Aksi halde hem evcil kuşlarınız için hem de diğer evcil hayvanlarınız için ölümcül olabilirler. Deve tabanı. Deve tabanı bitkileri de evcil kuşlar için zehirli on bitki arasında yer alır. Bu bitkilerin yapraklarını tüketen kuşlar çeşitli sağlık sorunları yaşayabilir. Bitkiyle temas halinde olması bile kuşlarınızın ciltlerine ve bedenlerine ciddi zararlar verir. Deve tabanı bitkisini tüketen evcil kuşların ağızlarında veya sindirim sistemlerinde önemli derecede tahrişler meydana gelebilir. Sağlıklı bir evcil kuş bakımı için bu bitkiden uzak durmanız önemlidir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.